Merhaba arkadaşlar. Bugün Avalanche üzerinde geliştirmiş olan Dexalot borsa projesinin testnetini gerçekleştireceğiz. Borsa projesi olduğu için işlemleri kısa. Avalanche üzerindeki projeler sürpriz airdroplar yapabiliyorlar. O yüzden kısa işlemleri gerçekleştirip kenara atmakta fayda var. İlk önce buradan şurada yazan Fuji testnet ağını MetaMask'a eklememiz gerekiyor. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Buradan MetaMask simgemize tıkladık. Şurada sağ üstte üç nokta. Şunu büyütüyoruz şu şekilde. Ekranda büyüttük. Şuradan tıkladıktan sonra yine ayarlara geçtik. Buradan ağlar. Şurada sizde tabii bu olmayacak. Şuradan sağ üstte Add Network dediğinizde Add Network dediğinizde bu şekilde bir ekran gelecek. Şimdi vazgeç yapıyorum. Ondan sonra bunun linkini de bırakacağım aşağıya. Şu Fuji testnet ayarlarının olduğu kısmı sırayla kopyala yapıştırla bu şekilde olacak biçime getirdikten sonra kaydet diyorsunuz. Yazdıklarınızın sonunda herhangi bir boşluk vesaire olursa e, kabul etmiyor. Onu da belirteyim. Ona göre boşluğa da dikkat ederek tam olarak kopyalayın. Kaydet dedikten sonra ağınız otomatik olarak bağlan Fuji'ye geçiyor. Zaten şu şekilde e, burayla işimiz bitiyor bu işlemi yaptıktan sonra. Zaten kontrolünü de şu şekilde yapabilirsiniz. Tıkladığınızda bakın üstte Avalanche Fuji yazıyor. Avalanche Fuji yazıyor. Şimdi burayı bitirdik. Bundan sonra Dexalot'un sistemine geçiyoruz. Dexalot'ta şuradan Launch'a tıklayıp asıl işlemleri yapacağımız olan o web kısmına bağlanıyoruz. Şuradan e, Connect MetaMask. Şuraya uyarı geldi. Bağlanacağınız cüzdanı seçiyorsunuz. Şimdi bağlandık. Ondan sonra Get Started diyoruz. Şuradan şöyle tıkladık. Şu an bende e, hata veriyor. Bu siz yaparken hata vermeyebilir. O yüzden ben şu an hata verdiği için başka bir e, sistemden alacağım. Şurada avax testnet e, tokenları, şu avax faucet yazdığınızda e, şöyle bir site gelecek. Ben bunun linkini de bırakacağım aşağıya. Şimdi şuraya tıkladık. Şuraya adresi yapıştırıyoruz. Robot diyelim kısmı. Şöyle tıklayınca bize on tane avax gönderecek. Tamam, gönderdi. Ben de zaten vardı. Burası yirmi yedi olacak. Ondan sonra Dexalot'un sistemine atacağız bunu. yirmi yedi tane geldi. Burada açılmıştı zaten. Bağlı şu anda. Şimdi buraya e, deposit avax yapmamız gerekiyor. Şu an bende bir nokta dört gözüküyor ama sizde bu gözükmeyecek. Hatta şöyle yapalım. Withdraw diyeyim. Ben şunu maksimum bir alayım. Size gelecek olan ekranı göstereyim.
Size sıfır gözüktüğü için şu ekran çıkmayacak. Ya, yani yabancı olmasın diye. Şimdi size nasıl çıkacaksa o şekilde ekranı o şekilde getireceğim. Şu onay gelsin. Şu şuradan gidecek zaten. Onay geldi. Bakın siz ekrana geldiğinizde şu sol tarafta olmayacak sizde. Ee, bakın bu şekilde sizden avax deposit etmenizi isteyecek. Şu deposit kısmına tıkladık. Şimdi avax bizde maksimum yirmi yedi tane, yirmi sekiz tane vardı. Ben on tanesini atacağım. Deposit dedik. Onaylıyoruz şuradan. Onayladık. Biraz sonra onay gelir. Şimdi burada limitli emir verebiliyoruz. Market emri verebiliyoruz. Kısa işlemler bunlar. Yani Uniswap gibi e, swap işlemlerinin yapıldığı bir borsa değil. Tamam, onayladıktan sonra, onayladıktan sonra bu da geldi. İlk önce avax B T C'yi deneyeceğim ben. Şimdi ilk önce limit emir vereceğiz. Şurada yedi tane tam hangi fiyattan limit emir verdiğimiz için şunu en sonuncusunu tıklayacağım. Ama yapıyorum ki benim e, verdiğim emir ilk sırada şurada görünsün ki hemen gerçekleşsin. Market emri vermeyi de göstereceğim az sonra. Evet, bunu da onayladık. Yani sürekli fee, yani her işlemde fee alacak. Böyle onay istiyor bizden. Bunun da onayı hemen geldi. Bakın en sona e, en üstteki yere emir olarak en üstteki sıraya attı bizi. Şu anda emrimiz burada. Birisi işlemi gerçekleştirdiğinde buradan alımı gerçekleştirecek. Bakın sıfır nokta ikisi gitti bile. Bize B T C olarak bakın şöyle bir kısımda bir B T C geldi. Şimdi de zaten bu burada bir tane avax satılmış durumda. Şimdi yani bir tane avax e, satıp B T C almış durumdayız. Şimdi o B T C'yi şu fiyattan, mesela şu anda verebiliyor muyum o emri bakacağım ama şu an yok, emri veremedim yine. E, işlem gerçekleşiyor şu anda. O yüzden emir e, yani sürekli yenilendiği alım olduğu için emrimiz gidiyor. O yüzden şu order'dan şunu kaldırıyorum. Zaten e, testnet'e katılmış olduk şu anda. Aslında bir birçok daha işlem yapacağız da birkaç tane daha işlem yapacağız. Şunu iptal ediyorum ki sürekli orada yaptığım işlem sıfırlanmasın. Yani testnet'te videonun da süresi, süresi kısa olsun diye. Şimdi orada dedikten sonra bunun da onayını bizden fee alıyor. Yani sürekli fee kesiyor. Fee kesen bir sistem var. Tamam bakın e, gitti.
Şimdi şuradaki en üst fiyatın bir üstüne tıklayarak oraya emir atmak için şuradan bir avax'lık alım girmeye çalışacağım. Ama minimum benden sıfır virgül sıfır beşlik bir alım istiyor. O yüzden iki, üç, on tane yazınca e, gördü. Şimdi sıfır virgül sıfır yetmiş iki B T C'den on tane avax alacağız. Yani B T C karşılığı olarak. Yazdık. Tamam, buradan da onayını verdik. Şimdi onaylanınca benim şu en üstte emrimi atacak. Şuraya emri attı gördüğünüz gibi. Şu an emri de gerçekleştirdi. Yani bu emri de atmış oldu. Onay da geldi. Tamam, bunun şey tarafında, B T C tarafında bunu gerçekleştirdik. Bir de avax U S D T tarafında aynı işlemleri yapacağız. Bu tarafta da, yani burada da bunu yapabilirsiniz. Videonun kısa olması için U S D T kısmında da market emrini göstereceğim. O da bildiğimiz yani diğer borsalardaki market emri. Şuradan kaç avax satmak istiyorsak şuraya üç tane avax satış veriyorum. kırk üç dolar elde edeceğim. on tane avax işlemi de gerçekleşmiş. Şuraya geldi avax'ımız. Ama on tane geldi. Dolara e, onayladı bunu. Bakın dolar da arttı buradan. Şimdi market emri olarak da e, avax alımı vereceğim. Bunu da zaten üç taneyi yetmedi. iki tane yapalım. Şuradan iki tane yapalım. Şimdi burada emir verdi. Heh, şimdi geldi. Ee, bir anlık bir hata oldu herhalde. Şimdi geldi. Ee, üç nokta küsür avax alabiliyoruz. Avax verdi. Market emri yine. Buradan da onayı verdik. Tamam, bu işlemimiz de gerçekleşecek şimdi. Gitti. Tamam, emir gerçekleşti. Bakın buradaki U S D T sıfıra yakına düştü. avax sayımız da artmış oldu. Şimdi son işlem olarak da e, Dexalot üzerinden cüzdana avax çekeceğiz. Şuradan şuradan Deposit avax'ı tıklayalım. Withdraw dedik. Ben on beş tanesini tekrar cüzdana çekmek istiyorum. Hepsini çekmeyeceğim. Ben tekrar ona istiyor benden. Ayarladık. Şimdi burada burası otuz üç küsur olacak.
İşlemler çok kısa sürüyor. Testnet olmasına rağmen takılma yok. Yani seri şekilde işliyor işlemler. Evet, bu çekimi de gerçekleştirip testnet'i bitirdik. Aslında testnet'e bir iki işlem yapılarak da girilebiliyor. Ama ben hepsini gösterdim garanti olması için. E, buradan da inceleyebilirsiniz. Analiz kısmı var. İnceleyebilirsiniz bunu. Buradan help kısmından da yine burada da bazı işlemleri nasıl yükleyeceğinizi vesaire hepsini gösteriyor. Bunları da incelersiniz. Testnet işlemi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.